Ömer, gel ben seni bu hafta aslında yıllar yıllar bugüne kadar hep birbirine destek olmuş iki kız kardeşin hikayesine götüreyim. Ajda ve Semiramis Pekkan kardeşler. Tabii onların hikayesinde Ajda müziğe çok aşık. Erkenden de aslında sinema kariyerinde bile, o filmlerinde bile şarkı söyleyerek bir yol almaya başlıyor. Tabii o dönem iki kız kardeş, tabii magazin basınının da çok ilgisini çekiyor. Bir şekilde de değişik konularda kıyaslanıyorlar. İşte kıyafetleri, işte görünüşleri vesaire. Tam o dönemde Ajda Pekkan tabii ki müziğe başladığı ilk de söz yazarlarımızdan Fecri Ebcioğlu'yla böyle bir anlaşmazlık yaşıyorlar. Fecri Ebcioğlu da Ajda Pekkan'ı sinir etmek için tam da o sırada Ajda'ya aslında hazırladığı şarkıyı Semiramis Pekkan'a veriyor. Tabii ki Ajda gidiyor, hatta bunu yıllar sonra kendisi programında itiraf etmişti. Fecri Bey'in evinin camlarını aşağı indiriyor. <laughs> Hani öyle bir öfke. Ama bir taraftan da kardeşine çok da destek oluyor. Ona diyor ki evet bizi kıyaslayacaklar, bu çok belli. Ama hani gazinodan da teklif almış Semiramis Hanım. Sen diyor kardeşim git güzel güzel hani paranı kazan, bir şekilde bunlarla mücadele edebiliriz. Tabii ki ama ondan sonra Semiramis Hanım Ajda Pekkan müziğe çok aşık olduğu için, bunu da çok iyi bildiği için ve bu şeyin de boyutu biraz arttığı için sonrasında bu basındaki hikayenin, o başka bir yol seçiyor kendine ve böyle bir hikaye doğuyor. O yıllarda ama Semiramis Pekkan tabii 45'likler ve long play'ler yapıyor. İşte oralarda söylediği çok da güzel bir şarkı var. O Karanlık Gecelerde. Ülkü Aker'in sözleri.
Çok güzel bir şarkı. Ülkü Aker'in yazdığı hangi şarkı güzel değil diye düşünüyorum. Yani muhakkak daha öne çıkanları vardır, daha gölgede kalanları vardır. Fakat Semiramis Pekkan'la çalıştığını bilmiyordum. Hep düşünmüşümdür. Yani bir insanın ismi Ajda'ysa veya <laughs> Semiramis'se star olmak zorundadır zaten.
Değil mi? Tam star ismi ikisi de bu arada.
Yani kaderleri olmuş ikisinin de, çok enteresan. Semiramis Pekkan'ın o aralıkta, ya belirli bir 10 yılı kapsıyor galiba bu müzik macerası. Ne mutlu yeniden döndü. Fakat o dönemde müthiş bir iz bırakmış, az ve öz şarkı yapmış diyebiliriz. O karanlık gecelerde de onlardan biri, fakat bu hikayeyi bilmiyordum.
Böyle bir hikaye var. Şimdi evet, geri döndü dedin, çok da güzel bir geri dönüş yaşıyoruz. Çok güzel YouTube videoları çekiyor.
Çok.
Hepimizin böyle yaşam motivasyonunu yükselten, hem kendi hikayesini paylaşıyor hem de bize güzel umut cümleleri veriyor.
Çok.
Şarkılarını da yeniden söylüyor. Bu arada
Çok ve bir insanın bütünlüklü olmasının, kendi içiyle dışının hakikaten çok harmoni içinde olmasının Muazzam bir örneği.
Ne güzel bir örneği, değil mi? Sahiden.
Yani oradaki o sohbetler, o dışa vurumlar, birçok insan benzer bir işe soyunabilir. İşte tırnak içinde influencer olmaya soyunabilir. Eski kuşak veya yeni kuşak. Fakat oradaki o doğallık, tutarlı, bütünlüklü ve çok samimi paylaşımlar ama belirli bir ölçüyü de koruyarak, ben o ölçüye çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Doğallık, değil mi? Ne kadar samimi.
Çünkü bir samimiyet tiyatrosuna maruz kaldı ülkemiz popüler kültürde. Ne kadar samimi ama o samimiyet laçkalıkla da karıştırıldı biraz. O mesafe iyidir ya. Yani ve ben açıkçası oradaki o mesafeyi koruyan samimiyeti değerli buluyorum.
Ben de hatta örnek alıyorum. Çok doğru bir mesafe o hayata karşı, insanlara karşı. Onun bir yol arkadaşı var sırada. Ülkü Aker biliyorsun o yıllarda birçok yorumcuya söz yazıyor. Nilüfer de onların başında geliyor.
Tabii Nilüfer özellikle.
Ama bir arkadaşı var ki hem de bir yandan da can dostu Ferdi Özbeğen. O da biliyorsun o inceliğiyle, zerafetiyle ne tatlı bir rüzgar estirmişti müziğimizde ve ne kadar gönüllerde derin bir iz bıraktı.
Çok, çok, çok ve iyi bir müzisyen. Yani kariyerinin başında Okay Temiz'le, Esin Engin'le çalışmış, yıllar içinde çok nitelikli müzisyenlerle işbirliği yapmış, kendi şarkılarını da üretmiş ve onun tabii ki çok popüler kültürde özel bir yeri var. O verdiği resim, verdiği görüntü, işte klavyesinin başında ve en beyefendi haliyle, zarif haliyle.
O beyefendi hali.
Nilüfer dedin, Ülkü Aker dedin, bir de Söyleyemedim şarkısı mesela. Hem Ferdi Özbeğen söylemiştir hem Nilüfer söylemiştir.
İkisi de söylemiştir, doğru.
İkisinin de tadına doyulmaz.
Ferdi Özbeğen çok önemli müziğimizde, şu anlamda da çok önemli. Aslında çok farklı müzik türlerini hani o yumuşacık sesinde, o beyefendi ruhuyla o kadar güzel yansıtmış ki. Mesela şeyi çok iyi hatırlıyorum. Dilek Taşı aslında bir Gülden Karaböcek şarkısı.
Evet.
Ama o dönemler arabeske karşı ciddi bir karşıtlık da var. Bir şekilde ona karşı tepkiler var ama birçok insan bu şarkıyı Ferdi Özbeğen'den sevmiş. Bütün bu müzik türleri arasında farklı görüşler, renkler arasında da aslında çok zarif bir köprü olmuş. Buluşturmuş onları.
Çok güzel bir tespit. Arabeskin özellikle dolmuş müziği olarak hep ele alındığı yıllarda ve çok kenara itildiği yıllarda haklı sebepleri vardır, haksız sebepleri vardır. Sosyolojik, kültürel olarak tartışılır fakat Ferdi Özbeğen orada hakikaten çok ince bir köprü olmuş. Yani gayet İzmir'de doğmuş, büyümüş, İstanbullu, kent soylu bir insanın da o şarkılarla duygulanabileceğini göstermiş. Farklı farklı damarlarla girdik. Semiramis Pekkan Türk pop müziği gelişiminde ayrı bir damarı temsil ediyor. Ferdi Özbeğen bambaşka bir yerde. İkisini buluşturabilecek seslerden biri Zerrin Özer. İki damara da yayılabilen bir ses rengi var, kapasitesi var ve geleneği var.
Doğru.
O da aslında Ankaralı ve Onda da tabii aileden bir müzisyenlik var. Abladan gelen bir, tabii ki çok iyi bir örnek Tülay Özer onun için. Fakat kendisi mesela hiç unutmam, Nature Boy benim bu hayatta en sevdiğim şarkıdır.
Çok da güzel bir kaydı var değil mi onun YouTube'da?
Hatırlıyor musun o siyah beyaz kayıt? Yani TRT Arı stüdyolarında muhtemelen kaydedilmiş.
Beraber dinlemiştik.
Yani bir taraftan televizyona çıkıp Nature Boy söyleyen bir ses. İşte her zaman caz tutkunu olduğu kendisi de Janis Joplin hayranı, resmen aşık ve bununla beraber öyle albümler yapıyor ki yani arabeske en ikonu dümeni kırıyor.
Büyük bir Janis Joplin hayranı, aşık ona.
Tamam.
Gönül de öyle mesela, en tutan ilk şarkılarından biri Orhan Gencebay şarkısı.
Tabii.
Tam bir mozaik aslında müzikal.
Tabii. Mozaik, yanlış hatırlamıyorsam Esin Engin düzenlemesiyle TRT'den geçebilmiştir o şarkı. Çok pop olarak yorumlamıştır. Ama sonra pop olarak yorumlamaya çalışmadan arabeskse arabesk diyerek ama o muazzam sesiyle hakkını vererek ve popüler müzik kitlesini de avcunun içinde tutmaya devam ederek. Şimdi böyle söylediği şarkılardan biri Bu Şehirde.
Bu da çok güzel bir hikayesi var. Yine aslında öyle müzisyenin şarkısı aslında Selami Şahin. O da tam bir köprü olmuştur aslında farklı renkler arasında.
Doğru.
Ahmet İlkan Selçuk sözleri. Bu şarkıyı aslında biliyor musun? Nükhet Duru bu şarkının peşindeymiş.
Öyle mi?
Tam o sırada bir anda Selami Şahin, Onno Tunç dokunuşu var bu arada. Düzenleme Onno Tunç. Bir anda Eurovision'a gitmeye, elemelerine katılmaya karar veriyor. Ve gidiyorlar da. Haberleri çıkıyor işte o dönem. Fakat sonra o bir şekilde hani başarılı olamamışlar ama Nükhet Duru da bir daha şarkıyı hani söylememiş. Sonra bir anda Zerrin Özer herhalde devreye girdi. Bir şekilde ona ilettiler. Yıllar sonra bu şarkının daha geçtiğimiz yıl Selami Şahin kaydı Sevgililer Günü'nde piyasaya sürüldü.
Doğru.
Selami Bey'in sesinden dinledik. Tam o günlerde ben o şarkının haberini yapıyordum, sana bahsediyordum. Sen bana Zerrin Özer'den bahsettin.
Tabii. Tabii.
Ben de onu kaçırmışım. Ne güzel bir buluşma.